Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda çok kısaca size eve online nedir ve neden oynamalısınız bunlardan bahsedeceğim. Eve Online bir strateji, ticaret, ekonomi ve savaş simülasyonu. Neden dört tane başlığı beraber koydum? Çünkü EVE Online'da her şeyi yapabiliyorsunuz. İsterseniz korsan olup savaşabiliyorsunuz, diğer oyunculara saldırabiliyorsunuz. İsterseniz madencilik yapabiliyorsunuz, asteroidlerden madenler çıkarıp madenleri satabiliyorsunuz. İsterseniz bu çıkarılan madenlerden, bakın mesela bizim gemimiz içerisindeki şu modülleri, şu uyarıyı geçelim. Şu modülleri, geminin kendisini, hatta bu istasyonun tamamını, şu gördüğünüz koca binayı bile yapabiliyorsunuz. Ya da bunların tamamen dışında riskli, güvensiz uzay dediğimiz yerlerde keşif yapabiliyorsunuz. Çok az bulunan, böyle özel modüllerle bulunabilen site'lar var. Bu site'ları araştırıp buralardan değerli madenler ya da blueprintler çıkartabiliyorsunuz. Bütün bu oyuncu çeşitleri için eve Online mutlaka bir seçenek veriyor. Her şeyi geçtim. Sadece kargo mu taşımak istiyorsun kardeşim? Ben E T S seviyorum, ben savaşmayı vesaire sevmiyorum diyorsanız sadece kargo taşımanız bile EVE Online'da mümkün. İsterseniz oyuncuların kargosunu A bölgesinden B bölgesine götürüp bunun için bile para alabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar eve online diğer oyunların aksine size hiçbir sınır koymuyor. Yani savaş dedik ya, mesela savaş konusunda şöyle bir söyleyeyim. Geçen senelerde yüz bine yüz bin savaşlar oldu. Bildiğiniz aynı alan içerisinde iki yüz binden fazla gemi vardı. Ve bu gemilerin dronları var. Ufak savaş uçakları gibi düşünün. Onlardan da beşer tane sayın. Yani tamamen oyuncularla kaplı al-, alanlar oluştu. Ya da üretim yapmak istiyorsunuz. Onlarca istasyonda yeteneklerinizi geliştirdikçe aynı anda çok büyük gemileri inşa edebiliyorsunuz. Ki hatta şuradan geri çıkalım. Buranın dışarısını da size göstereyim. Gibi ne kadar büyük olduğunu anlayın. Bakın biz şu kadarız. Oyuncu istasyonu ise bu kadar. Bakın şu altta gözükmüyoruz bile. Şuradayız. Ya da bunların dışarısında şu gezegenler var. Bu gezegenlerin içerisinde istasyonlar kurup gezegenlerden madenleri çıkartabiliyorsunuz. Bildiğiniz kapitalist olabiliyorsunuz. Bunların hepsini eve online bizlere sunuyorken bence mutlaka bir göz atmaya değer. Özellikle şu dönemlerde oyun firmalarının bize saçma sapan geliştirmeleri zorla soktuğu dönemleri düşünürseniz yirmi senedir oyuncuların istekleriyle devam eden ve hala geliştirilen bir oyun bence kesinlikle oynamaya değer. Hatta şöyle yapalım, eğer oynarsanız ya da bu videodan sonra başlarsanız Yorumlarda belirtin. Kendi şirketimizi kurup kendimiz büyük gemiler inşa edip savaş alanlarına gidebiliriz ya da böyle istasyonları inşa edip ticarete atılabiliriz, üretimler yapabiliriz. Kendimize böyle hedefler koyup ilerledikçe bunları kaydedebiliriz. Eğer siz de benimle beraber oynamak isterseniz ve böyle bir ekip olmak isterseniz yorumlarda yazmayı unutmayın. Biz de oynamayacak olsanız bile mutlaka bir EVE Online'a göz geçirmenizi öneririm. Çünkü oyun kesinlikle sizin aradığınız şeyi verecektir diye düşünüyorum. O zaman gelecek videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.